Herkese selamlar. Bu videoda dolar analizi yapacağız. Daha önce dolar için birçok seviye vermiştik. Bu seviyelerin çoğu geldi. En son yaptığımız analizde de verdiğimiz seviyeye yaklaşmış durumdayız. Oraya gelince muhtemelen bir satış gelecek ama uzun vadede büyük ihtimalle yoluna devam edecek. Tabii biz bu analizleri teknik analizle yapıyoruz. Öngörüleri teknik analizle yapıyoruz. Teknik analiz kursumuz var. dört yüz T L'den iki yüz elli T L'ye indirdik. Almak isteyen arkadaşlarımız detaylı bilgiye sağ üst köşede çıkacak videoda ve videoların açıklama bölümünde bulabilirler. Şimdi hemen analizimize geçelim. Şimdi dolarda çok daha önceleri şöyle bahsettiğimiz formasyonlar vardı. Hepsi geldi. En sonki sert yükseliş ve sert düşüşte de bahsettiğimiz seviyelerin çoğu geldi. En son ne demiştik? Şöyle bir şurayı kapatalım. Bakın şurada bir e, flama formasyonu oluşmuştu. Bu flama formasyonun orta vadede en azından on yedi kırk, on yedi nokta kırk hedefi var demiştik. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Son yaptığımız analizde de aynı şekilde burada da bir flama formasyonu oluştuğunu kırmızıyla gördüğünüz, buranın kırılması durumunda hedefin on altı on ikiler olduğunu söylemiştik. Şu anda da gördüğünüz gibi on beş seksen beşlere kadar geldi. Şu an orada fakat on beş doksanlara kadar, hatta on altılara kadar yükseliş oldu zaten dolarda. Şu an kısa vade baktığımızda belki bir satış gelebilir. Çok kısa vadede şöyle baktığımızda bir ikili tepe formasyonu var gibi kısa vadede ama bir satış gelmesi normal. Belki on altı on ikilere kadar bir iğne atıp oradan da düşebilir. Fakat dediğim gibi formasyon hedeflerimiz sırayla geliyor. Buraya gelmese de on altı on ikilere gelmese de on altıya gelmiş olarak kabul ediyoruz ki ne diyoruz hep teknik analizde net hedefin gelmesi çok da önemli değil. Genel olarak işte biraz altına, hedefin biraz altına, biraz üstüne gelebilir, tam gelebilir. Fakat oraya yaklaştıkça teknik analizde yapılması gereken hedefe gelince satış yapmak. Parçalı bir şekilde de satış yapılabilir. Evet. Peki düşüşlerde nereye kadar düşebilir? Bir de ona bakalım. Düşüşlerde şöyle günlük grafiğimizi açalım. Evet, bayağı bir yükseliş gösterdi. Şöyle baktığımızda yüzde onluk bir yükseliş oldu. Günlük grafiğe baktığımızda bir düzeltme illaki önümüzdeki günlerde gelecektir. Bu düzeltme nereye kadar düşer? Şöyle baktığımızda kısa vadede ilk önce on beş yetmiş üç desteği var. Daha sonra on beş elli iki ve Onun altında da on beş yirmi altı var. Ee, çok fazla düşürürlerse de e, nereye kadar? E, on dört yetmiş dörtlere kadar en fazla düşürebilirler. Daha sonrası e, sağlam destek olarak görünüyor. Zaten ne demiştik? E, daha önce geçmiş aylarda bahsettiğimiz şurada bir seviye, seviye vardı. Kaçtı? altı Nisan vesaire. altı Nisan'dan sonra eğer e, dolarda düşüş olmasa, yani şuranın altına düşmese dolar daha da güçlenecek demiştik. Nitekim daha da güçlendi. on altılara kadar e, yükseldi. E, bahsettiğimiz seviyelere kadar düzeltmeler doğaldır, normaldir. Yukarı bir e, trend var, orta vadeli bir trend var. Dediğim gibi kısa vadede de düşüş olması gene e, normaldir. E, peki daha sonra ne olur? Ha, düşüşler işte on dört yetmiş dörtlere kadar olabilir, doğaldır dedik. Şurası zaten on dört elli değil, on dört bakalım şöyle. on dört yetmiş dörtlere kadar düşmesi e, trendi bozmaz. A, onun altına düşerse hani çok e, kötü bir şey olması lazım dolar için tabii ki, ama e, orta vadede de baktığımızda dolar için herhangi bir olumsuz durum e, oluşacak gibi görünmüyor ki Fed faiz arttırıyor. Fed e, faiz arttırdıkça da dolar güçlenecektir. Ama günlük grafiğe baktığımızda e, kısa vade düşünen veya kısa vade için alan arkadaşlar varsa buralar satış yeridir. Pazartesi ve sonrası e, mutlaka bir düşüş gelecektir. Kısa vade bir düzeltme gelecektir. Peki düzeltmeden sonra ne olur? E, düzeltmeden sonra tekrar e, buralara kadar, buralar bizim için direnç olacaktır. Yani on altılar veya on altı, on iki, on dörtler e, bir e, direnç konumunda olacaktır. Buraya geldiğinde biraz daha farklı olacaktır. Şöyle baktığımızda tabii bizim şu e, büyük mavi flama formasyon hedefimiz var, on yedi kırklar. Daha sonra on sekiz var zaten uzun vadede. Hatta yirmiden yirmi altıdan size bahsetmiştik. Tabii ki şartımız neydi? Şartımız şu çanağın tamamlanması. Galiba iki farklı yerden bahsetmiştik. Bir tanesi şu kapanış, bir tanesi de şu iğnenin olduğu yer. Bu kapanışın olduğu yer on yedi seviyesi. Oraya geldiğinde zaten on yedi kırkın geldiğini kabul edeceğiz. Buraya geldiğinde, on yedi seviyesine geldiğinde burada çanak da tamamlanmış olacaktır. Daha sonra farklı senaryolar, senaryolar oluşacaktır. Bunlar nedir onu da anlatayım size. Şu siyah, yani on yedinin Fibonacci bir nokta iki yüz yetmiş iki seviyesi önemli bir yer olacaktır. Ama on yediyi direkt yukarı çıkarsa Fibonacci bir nokta iki yüz yetmiş ikiye kadar gidip oradan satış yiyecektir. Şu an zaten borsada da e, Daha önce video çekmiştim, sizin uyarmıştım, borsada düşüş olacaktı demiştik. Şu an zaten o düşüşün, sert düşüşün hemen hemen arefesindeyiz. Onun için borsaya da dikkatli olmanızı, e, dikkat etmenizi e, öneriyorum. Burada da dediğim gibi şu çanak tamamlandıktan sonra tekrar bir analiz yapacağız. Buradan e, bir nokta şöyle hatta çizeyim sizin için. Şu çanağın, borsada da aynı senaryoyu söylemiştik. Bunda da benzeri senaryo, aynı senaryo diyebiliriz. Oluşacaktır büyük ihtimalle. Şimdi on yedinin şöyle tam yapalım. bir nokta iki yüz yetmiş iki seviyesi kaça denk geliyor? on sekiz seksen bir. Eğer on yediyi direkt e, delip geçerse, yani buradan satış gelip kulp yapmazsa, e, direkt gideceği seviye on sekiz, şöyle çizeyim belli olsun. on sekiz yetmiş sekizler seksenler olacaktır. Fakat buradan satış yedi. Ha, ondan sonra bakacağız kulp mu yapıyor? Tekrar e, on dört ve ellilere kadar inip bir kulp mu yapıyor veyahut